Merhaba arkadaşlar, ben Gülbahar Yeter. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Hemşirelik Bölümü öğrencisiyim. Hemşirelikte öğretim dersi kapsamında All Together grubuyla beraber son yıllarda artış gösteren flört şiddeti konusuna değindik. İyi seyirler dilerim.
Ben Orhan Olgar. Eğer o sorunları çözmek için şiddet işe yarar diyorsa...
Ben Zeynep Alışak. Onunla birlikteyken güvende olmadığını hissediyorsa...
Ben Tuncay Kaya, farklı düşündüğünü söylediğinde öfkeleniyorsa...
Ben Safinaz Turan. Sana ne yapman gerektiğini söylüyorsa...
Ben Murat Dursun. Eğer sizin izinsiz bilgisayarınızı ve cep telefonunuzu karıştırıyorsa...
Ben Fatma Çiçekdağı. Aklından bana kızar mı sorusu geçiyorsa, ilişkini gözden geçir.
Erkek arkadaşım bana çok değer veriyor. Üstüme, başıma, makyajıma çok dikkat ediyor. Beni görünce önce gülümsüyor, baştan aşağı süzüyor. Sonra bu olmamış, bu da çok darmış, yüzündeki makyaj çok fazlaymış gibi yorumlar yapıyor. Beni sürekli izliyor, kıskanıyor. Zaten hep kıskanç erkek arkadaşım olsun istemişimdir. Güzeldi yani ilişkimiz, beni seviyordu, sevdiğini de hissettiriyordu. Güzeldi, çok mükemmeldi. Sonra sevgilime sosyal medya hesap şifrelerimi verdim. İlk başta yine her zaman gibi çok iyiydi. Sonra yavaş yavaş insan arkadaşlarım silmeye başladı. İşte o çok laubali, bunu nereden buldun? İnsanlarla yüz yüze geldiğim zaman o kadar utanıyordum ki ben siliyordum sanıyorlardı. Sonra bunun çözümünün ortak sosyal medya açmak olduğunu bulduk. Bu sefer herkes biliyordu erkek arkadaşım olduğunu. Beraber resimler atıyorduk. Mutluyduk yani, sahiplendiğini hissettiriyordu. Hem o benim her şeyimi görüyordu, biliyordu, izliyordu. Birlikte olduğumuzu cümle alem bilmesi de çok güzeldi, mükemmeldi. Ama bazen öyle anlar oluyordu ki köşeye sıkıştığımı hissediyordum. Seven biri sevdiğine böyle yapar mı? Bu denli kızar mı? Böyle küfreder mi diyordum. Sevdiğim adamdan o lafları duymak beni öldürüyordu. Her defasında daha çok ölüyordum. Sevgilim beni gerçekten seviyordu. Sevdiğini zerrelerimi zerreme kadar hissettiriyordu. Bana karşı fedakarlıklarını anlatamam. Ama uğruna canımı vereceğim bu adamdan öyle küfürler hissetip duymak beni mahvediyordu. Uğrunda canımı vermek istiyordum ama o bana öyle küfürler ediyordu ki başkasından o küfürleri duysam belki yüzüne bile bakmazdım ama ben sevmeye devam ediyordum. Ben hala aynı şekilde seviyordum aynı kişiyi. O bağırarak benden olmadık şeylere, olmadık cevaplar vermemi beklerken ben sadece şaşkınlıktan Belki de başka bir şeyden sadece ağlıyordum. Sadece ağlayarak susuyordum. Kendimi bile savunmuyordum. Sürekli susuyordum. Sürekli ağlıyordum. Sonra bu olanlar sıklaşmaya başladı. Sonra bir gün yine benden cevap bekleyeceğini umarak üstüme yürüdü. Ben sadece susuyor ve ağlıyordum. Köşeye sıkıştırdı beni. Defalarca vurdu. Sadece vurmaya çalışıyordu. Ben sadece susuyordum. Onun öyle bir şey yapabileceğine inanmıyordum. Defalarca vurdu. Kaç kere vurdu bilmiyorum. Sonra çekilip gitti üstümden. Defalarca vurdu. Oradan kurtulduğumda tek düşündüğüm şey ayrılmayı düşünüyordum artık. Ayrılıp ondan kurtulmayı. Ama hala seviyordum. Hem seviyordum hem de benden ayrılırsan seni öldürürüm lafını düşünüyordum.
Flört, sosyal etkileşim içeren ve ilişkiye devam eden ya da sonlandırma niyetiyle eylemlerde bulunulan, daha sonra bir ya da iki tarafın isteğiyle sonlandırılan ya da resmi bir ilişkiyle devam eden bir ilişki türüdür. Hazır mısın canım, çıkalım mı?
Evet hazırım, seni bekliyordum.
Neden bunu giydin yine sen? Kaç kere söyleyeceğim böyle sana açık saçık giyinme diye. Hem ne öyle abuk sabuk insanlarla konuşuyorsun?
Ya sen benim ne giydiğime de kimle konuştuğuma da karışamazsın.
Ne demek karışamam? Biz sevgiliyiz, farkında mısın? Hem sana karışamayacaksak sevgili olmanın ne manası var?
Ben kendi kararlarımı kendim verebilirim.
İyi be, ne halin varsa gör.
Fiziksel şiddet, bireylerin birbirinin bedenlerinde iz bırakarak ya da bırakmayarak kasıtlı olarak zarar vermesidir. Örneğin eşya fırlatmak, saçını çekmek, itmek, vurmak, alkol veya madde kullanmaya zorlamak.
Sana kaç kere söyledim. Bıktım artık senden. Ne giyinmeyi biliyorsun ne konuşmayı. Ya iki lafı bile bir araya getiremiyorsun. Arkadaşlarım seninle görüşmemi bile istemiyorlar.
Ama
Israrla bekliyorum, sabrediyorum. Ama böyle devam edersen gerçekten senden ayrılacağım. Yeter artık.
dur bekle, nereye gidiyorsun? Psikolojik şiddet, bireylerin birbirlerine aşağılama, suçlu hissettirme, yalnızlaştırma, tehdit ve korkutma amaçlı tutumlarını içeren, ruhsal olarak zedeleyen, depresyon, intihar eylemi, uyku ve beslenme bozukluklarına yol açabilen davranışlardır. Örneğin isim takma, eleştirme, küçük düşürme, hakaret ve küfür etmek, özgüven ve benlik duygusunu zedeleyecek davranışlarda bulunmak.
Oha kızım, inanmıyorum.
Ne oldu?
Eski erkek arkadaşım Burak burada. Buraya kadar gelmiş. Siz onunla ayrılmamış mıydınız?
Yok artık, şaka yapıyorsun ya. Ya inanmıyorum ya. Cidden gelmiş buraya kadar ya. Bıktım artık ya, sürekli peşimde. Kimseye de anlatamıyorum ya. Korkuyorum artık. Sürekli peşimde dolanıyor. Takip ediyor.
Peki daha önce böyle bir şey yapıyor muydu?
Ya ayrıldıktan sonra işte okuldan arkadaşım olduğum insanlara giriş çıkış vakitlerimi soruyor. Erkek arkadaşlarımı tehdit ediyor. Hani artık kimseye anlatamıyorum ya. Baksana sinirden bile bir tek sana patlıyorum. Kimseye anlatamıyorum. Anlattığım bir tek sen varsın. Kafayı yiyeceğim ya.
Ya tamam dur, sakin ol.
Bıktım artık, ne yapacağım?
Ya tamam.
Of ya, bıktım artık ya.
Tamam. Bireylerin fiziksel olarak ya da sanal yollarla takip etmek, özel alanına ve sınırlarına saldırmak, hayırı kabul etmeyerek tehdit ve korku uyandıracak şekilde ısrarlı ve sistemik şiddet uygulamasıdır. Örneğin gittiği yerleri ve görüştüğü kişileri takibe almak, eylemleriyle ilgili hesap sormak, ısrarlı mesaj ve aramalarda rahatsız etmek, evinin okulunun önünde beklemek, sık gittiği mekanları tespit edip buralarda karşısına çıkmaktır.
Kanka şu Meltem Hanım bana numarasını verir misin? Eli kolu uzun diyordun ya, yarın bir gün en azından bana yardımcı olur. Hem sosyal medya hesaplarını hem de cep telefonu numarasını verirsen iş bulmamda bana yardımcı olur belki.
Tabii hemen Face'ten atayım o zaman.
Aa dur, Face'ten atma. Benim altımda bütün şifreler var. Her şeyimi kontrol ediyor. Sen bana varsa bir kağıda yazıp verirsen çok daha iyi olur.
Oha. Tamam ben sana kartvisitini vereyim o zaman, orada var.
Aa çok iyi çok iyi. Ben yoksa onun dilinden tutamıyorum. En azından böylelikle görmemiş olur.
Tamam.
İş görüşmesini kendim yaparım.
Şöyle vereyim.
Tamam kanka, çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Önemli değil.
Bireylerin teknolojik araçlarla kontrol edilmesi, kullanılması ve bu araçlar aracılığıyla hayatına müdahale edilmesi veya tehdit edilmesi dijital şiddettir. Bunlar örnek olarak kişilerin birbirlerinden şifrelerini istemeleri, kişisel bilgisayar ve cep telefonlarının izinsiz bir şekilde kullanılması, hızlı cevap at, niye geç cevap atıyorsun tarzı söylemler ve kişisel bilgisayarındaki telefondaki fotoğraf ve videoların ondan habersiz yayılması veya bu şekilde onu tehdit edilmesi dijital şiddettir.
Nerede bunlar? Yine bulamıyorum.
Ne oldu, ne arıyorsun?
Doğum kontrol haplarımı arıyorum, gördün mü?
Bir doğum kontrolü yapıyor. Biz seninle bu konuyu konuşmadık mı? Ben çocuk istiyorum, çocuk.
Ben çocuk istemiyorum. Ayrıca işime odaklanmak istiyorum.
İş iş dediğin altı üstü bir hemşiresin.
Mesleğimi küçümseyip durma. Ayrıca bu bana yaptığın şey cinsel şiddet. Sana artık bunu açıklamaktan yoruldum. Cinsel şiddet, taraflardan birinin isteği dışında yaşanan ya da yaşanması için zorlanan her türlü davranıştır. Örneğin doğum kontrol yöntemlerine ulaşmasını engellemek, cinselliğini başkalarıyla kıyaslamak, hayırı kabullenmeyerek onay almaya çalışmak ve bilinci yerinde değilken ilişki yaşamak.
Birçok çalışma düşük öz saygının hem şiddet mağduru hem de uygulayan olmak için önemli bir risk faktörü olduğunu vurgulamaktadır. Sosyokültürel ve ekonomik durum ele alındığında ise düşük sosyoekonomik durum, kırsal bölgede yaşama da bireyin kendi özellikleri dışında flört şiddeti uygulamaya hazırlayıcı faktörlerdendir. Flört şiddetinin nedenleri arasında öne çıkan bir diğer faktör ise toplumsal cinsiyet rolleridir. Toplumsal cinsiyet, kadın ve erkeğin sosyal olarak belirlenen rol ve sorumluluklarını ifade eder. Sosyal yapılandırma sonucu oluştuğu için de kültürden kültüre farklılık gösterir. Kadın yaşamına, kadın olmaya, kültürel yönden daha az değer verilen erkeğin kadından daha üstün görüldüğü toplumlarda bu durum uygulanan şiddetin kadın tarafından benimsenmesine, normal kabul edilmesine ya da karşı çıkılamamasına neden olmaktadır.
Gençler arasında görülen flört şiddeti, nedenleri, yaşanma şekli ve sonuçları bağlamında değerlendirildiğinde diğer şiddet türlerinden farklılaşmaktadır. Bunun bir nedeni yaşamsal değerlerimizin henüz oluşması ve bu yüzden yaşadığımız şiddetin farkına varamamamızdır. Bir diğeri ilişki içinde olduğumuz kişi olan sevgimizden ötürü yaşadığımız şiddeti göz ardı etmemizdir. Toplumsal cinsiyet rollerini şiddet uygulamada ve şiddeti kabullenmede rol oynadığı gerçeği unutulmadan toplumumuzda en sık kadına yönelik şiddet olarak görülen flört şiddetinde bu noktaya özen gösterilmeli. Olaylar toplumsal cinsiyet bakış açısıyla da irdelendiğinde kültür ve yetiştirme tarzının önemi fark edilir.
Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim?
Merhabalar. Zeynep.
Zeynep Hanım, burada mı yaşıyorsunuz? Üniversite mi okuyorsunuz?
Bursa'da yaşıyorum. Burada üniversite okuyorum.
Hangi bölüm okuyorsunuz?
Sınıf öğretmenliği.
Sınıf öğretmeni. Kaçıncı sınıf? Tamam. Size birkaç sorum olacak. Eğer müsaitseniz onları sormak istiyorum.
Tabii.
Flört şiddetine maruz kaldınız mı? Ya da kalan bir arkadaşınız var mı?
Kaldım.
Nasıl bir şiddetti? Ne yaşadınız? Bize bu konuda biraz bilgilendirir misiniz?
Eski sevgilim bayağı tehdit falan etti ayrılmak isteyince. Onunla ilgili problemler yaşadım.
Peki şiddetten kastınız fiziksel şiddet mi, psikolojik bir şiddet mi, cinsel bir şiddet miydi, dijital bir şiddet miydi peki?
Fiziksel şiddet, psikolojik şiddet, dijital yani bu mesajlar vesaire falan filan dijitale giriyor herhalde.
Evet, dijital.
Evet, dijital bir şiddete maruz kaldım.
Kılık kıyafete karışma vesaire.
Yok, onlar olmadı.
Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim?
Tuğba Aslan.
Tuğba Hanım, Eskişehir'de mi okuyorsunuz yoksa burada mı yaşıyorsunuz, öğrenci misiniz?
Burada yaşıyorum. Sakarya Üniversitesi'nde okudum.
Hangi bölümde okudunuz?
Sosyoloji.
Şu an mezunsunuz galiba.
Evet.
Peki size birkaç sorum var. Müsaitseniz onları soracağım.
Tabii.
Flört şiddetine maruz kalan bir arkadaşınız ne yapmasını önerirdiniz?
Öncelikle bu şiddet psikolojik yönden oldu arkadaşıma ve ben onun gitgide özgüvenini kaybettiğini gördüm. Ona bu ilişkiyi sonlandırmasını söyledim çünkü karşı tarafın bunu fark etmediğini biliyorum. Kendisi egoist diyebilirim. Ve arkadaşım da bunun farkında değildi çünkü sevgi duyuyordu ona karşı. Ama o da gitgide kendi özgüveninin düştüğünü gördükçe aşağılanma ya da küfür, şiddet, yani fiziki değil ama psikolojik şiddetleri gördükçe kendisi zaten artık buna katlanamayacağını düşündüğü için buna son verdi.
Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim?
Metehan.
Metehan Beyefendi, okuyor musunuz, çalışıyor musunuz, nerede yaşıyorsunuz?
Okuyorum, öğrenciyim. Burada Eskişehir'de yaşıyorum.
Hangi üniversite?
Osman Gazi Üniversitesi.
Bölüm?
Edebiyat.
Tamam, size birkaç sorumuz var. Eğer müsaitseniz onları sormak istiyorum. Flört şiddetine maruz kaldınız mı?
Evet, kaldım.
Peki kaldığınızda ne yaptınız, nasıl baş ettiniz, nelere başvurdunuz? Bunu öğrenebilir miyim acaba?
Psikolojik olarak kalmıştım. Bazı yani sıkıştırmalar oluyordu.
Mesela örnekler açıklarsanız.
Ne bileyim, ilişkinin haddini aşacak ve benim hayatımın içine girecek sıkıştırmalara maruz kalmıştım.
Bu kılık kıyafet, telefon, giriş çıkış saati.
Mesela kimlerle konuşacağım, hangi saatte ne yapacağım vesaire.
Öncelikle onu dinlerken yargılamamaya özen gösteririm. Neden ayrılmadın? Niye kendini korumadın? Nasıl buna izin verdin gibi sorular sormam. Böyle davranırsam eğer yaşadığı durumu paylaşmasını daha zor hale getirmiş olurum. Destek olucu tutumlar sergilerim. Mesela yaşananlar senin hatan değil, yalnız değilsin, hayatını böyle sürdürmek zorunda değilsin derim. Süreci değerlendirmesini kolaylaştırmak adına ne istediğini ve sonuçlarını sorgularım. Kişisel sınırlarını ve gereksiz ayrıntıları sorgulamam. Eğer şiddete maruz kalmasına rağmen ilişkiyi bitirmeye hazır veya istekli değilse acele etmesi için zorlamam. Unutmayın, şiddet durumunda ayrılık ortalama 7 girişimde gerçekleşiyor. Kimseden sevgi gördüğüne inandığı birini bir anda bırakmasını bekleyemeyiz. Eğer ilişkiyi sonlandırmaya karar verdiyse kendini güvende hissetmesi adına olabileceklerini düşünüp atacağı adımları planlamasına yardımcı olurum. Örneğin ilişki bittiğinde hayatını nasıl şekillendireceğini konuşabilirim.
Siz erkek arkadaşınızla problem yaşadığınızda dışarıda veya herhangi bir yerde, toplum içinde size bu durumda size müdahale eden, korumaya yöneleyici bir hareket oldu mu? Yoksa herkes kendi yoluna mı devam etti? Ya da siz böyle bir şeyle karşılaştınız mı sokakta?
Yani ben kimseden yardım istemedim. Ama isteseydim yardım olurdu tabii ki.
Ya da siz böyle bir durumda yardım ettiniz mi? Ya da eder miydiniz?
Ya biri yardım isteseydi ederdim.
Peki. Peki siz daha önce bu tarz bir şiddete maruz kaldığınızda, tehdit edildiğinizde hangi kurumlara başvurdunuz ya da hangi kurumlara başvurulabileceğini biliyorsunuz?
Hı hı. 183 diye bir numaraya başvuracağını biliyorum ama ben bir uygulama yüklemiştim telefona.
Hı hı.
Onunla ilgili ses kayıtları falan aldım. Telefon görüşmelerini kaydettim. Gerektiğinde polise gidecektim ama gerek kalmadı.
Peki. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yanınızda bir kadın erkeğe ya da bir erkek bir kadına fiziksel ya da psikolojik olarak şiddet uygulasa, siz ve bu durumda yanında olsanız ne tür bir tepki verirdiniz?
Yani bu şiddet eğer yoldan geçerken birine uygulanıyorsa mesela öncelikle tabii ki gidip müdahale etmek isterim. Örnek veriyorum, bir erkek bir kadına uyguluyorsa şimdi oraya müdahale etmeye gitsem erkek bana da uygulayabilir o sinirle. Öncelikle polisi ararım. Bu daha güvenli olur. Yani tabii ki orada şiddetin boyutu da önemli. Çok böyle zarar verici bir alet falan varsa kendimi de orada riske atabilirim. Bu bencillik değil aslında. Yani o adamı daha da biraz kontrol altına almaya çalışırım. Bu nedenle öncelikle Etrafımda da erkekler varsa onlardan daha çok yardım isterim çünkü güçlerimiz eşit değil. Ama en başta yapacağım şey polisi çağırmak olur.
Peki daha önce söylediğiniz şiddete maruz kalan bir arkadaşınız var demiştiniz. Ya da daha sonra belki görebileceksiniz. Şiddete maruz kaldığında neler yapılabilir? Nerelere başvurulabilir? Bu konu hakkında bilginiz var mı acaba?
Evet, öncelikle ülkemizde son zamanlarda kadına şiddet, yani kadına diyorum özellikle. Zaten ülkemizde fiziki şiddet kadına çoktur, psikolojik şiddet de erkeğe çoktur. Bu nedenle fizyolojik şiddet açısından söyleyecek olursak Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yürüttüğü şiddet izleme merkezi var mesela. Oraya başvurabilir, şiddet izleme merkezinde bunlar kontrol altına alınıyor ve gitgide ülkemizde de bunlar gelişiyor. Mesela elektronik kelepçeler var. Boşanma aşamasında ya da sevgiliye de uygulanabiliyor. Size zarar verdiğinde belli bir mesafe var. O mesafeye yaklaştığında size uyarı gidiyor ve siz oradan, tabii bu ülkemizde şu an aşırı gelişmiş değil ama birçok yerde uygulanıyor. Bu zaten en güzel boyutu. Yani buraya başvurabilir. Bir de ayrıyeten bu kadar şiddete meyilli hem psikolojik hem fizyolojik kişinin yapması gereken en başta psikolojik tedavi olmasıdır yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yanınızda bir kadın bir erkeğe ya da bir erkek bir kadına şiddet uygulasa nasıl bir tepki verirdiniz? Sokakta olabilir, yakın bir arkadaşınız olabilir. Bunun için önemli değil. Böyle bir durumla karşılaştığınızda vereceğiniz tepki nedir?
Şimdi böyle şeylere çok kızarım, ne bileyim ilgili kurumlara başvururum, herkes der ama yani öyle bir anda tam olarak bilemiyorum ne yapacağım. Eğer bir tanıdığımsa, yakınımsa elimden geldiğince mani olmaya çalışırım. Ama benim yakınım değilse yani ne bileyim. Tabii yanlış da bana dokunmayan yılan şeklinde gördüğüm gibi devam ederim.
Peki, teşekkür. Peki şimdi az önce şiddete maruz kaldığınızla ilgili vermişsiniz. Bu şiddete maruz kalmanızın ölçütü neydi ya da bu tarz durumda ne yaptınız? Hangi kurumlara başvurabileceğinizi biliyor musunuz? Bu sizin için de olabilir, arkadaşlarınıza önermek için de olabilir. Hangi kurumlara başvurabiliriz? Nerelerden yardım alabiliriz? Nerelerde yasal haklarımızı kullanabiliriz? Bu konuda bilginiz var mı?
Bu konudaki yasal haklarla ilgili bilgim yok. Ama ben bununla baş etmek için değiştirdim, ayrıldım yani. Bu şekilde bir şey uygulamıştım. Tabii aşırıya kaçtığı durumlar da olmuştu. Mesela yine böyle bir şeyle karşılaştığımda kiminle ne kadar konuşmam gerektiğiyle ilgili falan üzerime gelindiğinde bırakmıştım. Biraz daha sessiz kalmaya çalışırken ben bir bıçak çekilme durumuna kadar gelmişti olay. Ama bir çocukluk hadisesiydi. Çok fazla büyümeden geçiştirilmişti. Hani böyle durumlarda ben bu şekilde davrandım.
Peki, teşekkür ederim Metehan Bey.
Her şeyim böyle.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şiddete maruz kaldığında polis merkezleri ve jandarma karakollarına başvurabilirsiniz.
Şiddetle alakalı şikayette bulunabilir, isteğe bağlı olarak psikolog ve avukat desteğine de sahip olabilirsiniz. Eğer şiddetin türü fiziksel şiddetse izler kaybolmadan darp raporu almalıyız. Polis tarafından tutanak tutulurken darp raporu konusunda ısrarcı olmalı ve doktor muayenesine muhakkak gitmeliyiz. Tutanak tutulduktan sonra imza atmadan önce eksik şekilde geçmemesi açısından okuyarak imza atmalıyız. Tutanağın imzalı bir örneğini kendimize almalı, diğer bir örneğini polise vermeliyiz. Tutanak tutulduktan sonra aile içi şiddet formu ve risk değerlendirme formunun doldurulmasını istemeliyiz. Bu formlar neticesinde kanunlar kapsamında alınabilecek en uygun önleyici ve koruyucu tedbirlerin neler olabileceğini ve bu tedbir kararının alınması noktasında takipçisi olmalıyız.
Cumhuriyet Savcılığına ve Aile Mahkemesi'ne şikayet ve talebimizi anlatan bir dilekçe yazmalıyız. Başvurunun sonucunu takip edebilmek için verdiğimiz dilekçenin başvuru tarihini ve dosya numarasından gerekli takipleri yapabiliriz.
Sağlık kuruluşunda şikayetimizi hastane polisine iletebiliriz. Şikayetçi olmak konusunda tereddüt ediyorsak bile doktorumuzla paylaşabilir, durumun kayıt altına alınmasını sağlayabiliriz. Unutmayın, hekimler ve diğer sağlık çalışanları sır saklamakla yükümlüdür.
Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ve Şiddet Önleme ve İzleme Merkezlerine başvurabilirsiniz. Sığınma, hukuki ve psikolojik destek hizmetlerinden faydalanabilirsiniz. Bunun için polise şikayet yasal bir zorunluluk değildir. Sığınma kararının çıkabilmesi için aile mahkemesinden karar çıkması gerekmez. Ayrıca belediyelerin danışma birimlerine başvurup oradan da destek alabilirsiniz.